Onur Çivi.
Evet.
Çivi çiviyi söker. Özcan Deniz'i seviyor musun?
Hadi bakalım.
Bak Özcan çok iyi şarkıcıdır.
Vokalistiydim ya zaten ben.
Hadi canım.
Gerçekten.
O zaman senden ben umutluyum. Hemen başla.
Ağlama ne olursun acıyı gel bende gör, bilirsin çok çılgınım bir sana.
Onur. Hocam bir dur. Geçen sene Özcan'la burada konser verdin en son değil mi? Ben onun bir şarkısı var, çok beğeniyorum Özcan.
Ha, buyurun.
Söyle bakayım.
Nazan'ın yaptığı şarkı var.
Ha ben de.
Neydi o şey?
Sen beni öldüreceksin mi, çıldırtacaksın mı canım?
Teşekkür ederiz dostum.
Hayır.
Sen beni öldüreceksin mi?
Aradığımız star sen olamazsın. İyi akşamlar diliyoruz sana.
Çıldırtacaksın mı canım?
Nasıl bir star arıyorsunuz?
Bayağı bir star arıyoruz.
Star arıyorsunuz da daha önceki Emrah Keskin'le ses mi vardı?
Ha. Vardı.
Siz bak on saatten beri biz burada bekliyoruz yani, kusura bakmayın ukalalık yapmak istemiyorum da. on saatten beri bekliyoruz, siz bize on dakika içerisinde harcıyorsunuz yani. Star avı değil bu sanki.
Ne yapalım? altı saat seni dinleyecek halimiz yok ki.
Efendim?
altı saat seni mi dinleyeceğiz?
altı saat beni dinleyecek.
Niye on saattir bekliyorsun?
Sen Ercan Bey, siz kendinize çok mu güveniyorsunuz?
Evet, çok güveniyorum kendime.
O zaman Tarkan gibi olun.
Ben şarkıcı falan değilim.
Zamanında şarkıcılık yapmadınız mı?
Ne yaptın? Ne, ne demek istediğini anlamıyorum yani.
Tamam siz haklısınız.
Onurcuğum, kalbini kırmayalım.
Yok estağfurullah ya.
Sen de daha fazla
Ya burada her on saat bekleyeni star mı yapacağız? Öyle bir şey mi var?
Ya on saat bekleyeni star yapacağız değil de sanki böyle insanlarla dalga geçermiş gibi konuşuyorsunuz ya.
saygısızlık.
Sen bizle dalga geçiyorsun.
Hayatım bak Onurcuğum bir şey söyleyeceğim.
Estağfurullah ya.
Bu yarışmaya gelen birçok kişi zaten müzikle, sanatla dalga geçmiş <clears throat> vaziyette geliyor karşımıza. Bu işler o kadar kolay değil. Sen madem Özcan Deniz'in vokalistiydin, o zaman git bir gün Özcan abinin karşısına.
Kolay olduğunu zaten söylemedim ya.
Özcan Deniz nereden nereye gelmiş bir otur bir konuş bakalım.
Ya ben biliyorum Aydın'ın da Charlie grubunu.
O zaman ne ne soruyorsun? Sen Ercan Saatçi ne hesap sorma hakkına sahipsin ya? Ne hadle?
O zaman siz bize her şeyi söylüyorsunuz ya. Biz size söylemeyelim. Siz de etten kemikten yaratıldınız biz de.
Tamam yaratıldık da bizim...
Ee?
Size bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Siz böbreklerinizdeki daha taşı düşürmüşsünüz ama beyinlerinizdeki daha taş duruyor yani. Kusura bakmayın.
Vay be, çok büyük konuştun.
Ya niye?
Çok ayıp. Derhal çık buradan.
Çıkıyorum zaten. Sen ne varsın?
Hadi güle güle. Sen senli konuşamazsın benimle.
Sen kimsin?
Sen kimsin?
Belli. Sen
Merhaba. Nasıl geçti? Bir dakika kaçma, gel konuşalım. Duygularını ifade edebilirsin. Evet, çok sinirli yarışmacı.